Bu çocuklar burada eğitim görüyor. 40 tane talebe var. Talebelerin kaldığı yeri size göstereceğim. Gel. 40 tane çocuk şu gördüğünüz ortamda kalıyor. Bak. Şu odayı göster bir İbrahim. 40 tane çocuk burada yattığını bir düşün. Ne yiyip içiyorlar biliyorsunuz mu? Bunlar sabah çıkıyorlar, öğlene kadar dileniyorlar. Topladıkları yemekleri toplayabilirlerse yemek yiyorlar. Dünya genelinde ümmeti Muhammed'in ne halde olduğunu görün. Afrika'yı Avrupalılar iliklerine kadar sömürüyor. Peki Allah bize bu ortamın hesabını sormayacak mı? Elbette ki soracak. Afrika'da bir anne evladı açlıktan ölmesin diye kendi kolunu kesip çocuklarına yediriyor. Allah bunu sana da soracak, bana da soracak. Bu çocukların haline bakın. Biz bunları görüp, bilip susuyorsak, hiçbir şey yapmıyorsak Allah'a ne cevap vereceğiz? Allah'a diyeceğiz mi? Ya Rabbi, 5 vakit namazımı kılıyordum. Allah'ım oruçlarımı ihmal etmiyordum. Allah'a vereceğimiz cevap bu değil. İlk önce insan, bir Müslüman, Müslümanın derdiyle dertlenecek. Sen destek olmazsan, ben görür kafamı çevirirsem Allah aşkına çocukların hali ne olacak? Buradaki insanların hali ne olacak? Çocukların eğitim gördükleri Kur'an-ı Kerimler, tahta tabletler üzerinde eğitim görüyorlar. Şu anda yapabildiğimiz onlara Kur'an-ı Kerim bağışlamak. Rabbim güç kuvvet versin. İnşallah ileride kalacakları yerlere, eğitim görecekleri güzel medreseleri inşa etmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Onlar herhangi bir çocuk değil. Bu ümmetin çocukları.
Sabah çıkıyorlar. Bunlarla sokakta yemek dileniyorlar. Ondan sonra hep beraber geliyorlar, burada yiyorlar. Hepsinde bundan var.
Onun o boynundaki asılı olan var ya, ümmeti Muhammed'in boynunda asılı olan günahıdır aslında. Bunun vebali bizim vebalimiz.